I can't talk to you now. Şimdi seninle konuşamam. I can't talk to you now. Şimdi seninle konuşamam. She is the only child. O tek çocuk. She is the only child. O tek çocuk. Would you like some tea? Biraz çay ister misin? Would you like some tea? Biraz çay ister misin? Would you like some wine? Biraz şarap ister misin? Would you like to some wine? Biraz şarap ister misin? Can I have some cheese? Biraz peynir alabilir miyim? Can I have some cheese? Biraz peynir alabilir miyim? Would you like some fruit? Biraz meyve ister misin? Would you like some fruit? Biraz meyve ister misin? Have you got any money? Hiç paran var mı? Have you got any money? Hiç paran var mı? Is there any milk in the bowl? Kasede hiç süt var mı? Is there any milk in the bowl? Kasede hiç süt var mı? Have we got any bread? Hiç ekmeğimiz var mı? Have we got any bread? Hiç ekmeğimiz var mı? Has Mary got any wine? Mary'nin hiç şarabı var mı? Has Mary got any wine? Mary'nin hiç şarabı var mı? Is there any sugar in my tea? Çayımda hiç şeker var mı? Is there any sugar in my tea? Çayımda hiç şeker var mı? Are there any eggs in the fridge? Buzdolabında hiç yumurta var mı? Are there any eggs in the fridge? Buzdolabında hiç yumurta var mı? There aren't any students in the classroom. Sınıfta hiç öğrenci yok. There aren't any students in the classroom. Sınıfta hiç öğrenci yok. There isn't any wine in the bottle. Şişede hiç şarap yok. There isn't any wine in the bottle. Şişede hiç şarap yok. She hasn't got any work. Onun hiç işi yok. She hasn't got any work. Onun hiç işi yok. She hasn't got any new shoes. Onun hiç yeni ayakkabısı yok. She hasn't got any new shoes. Onun hiç yeni ayakkabısı yok. I can't talk to you now. Şimdi seninle konuşamam. I can't talk to you now. Şimdi seninle konuşamam. She is the only child. O tek çocuk. She is the only child. O tek çocuk. Would you like some tea? Biraz çay ister misin? Would you like some tea? Biraz çay ister misin?
Would you like to some wine? Biraz şarap ister misin? Would you like to some wine? Biraz şarap ister misin? Can I have some cheese? Biraz peynir alabilir miyim? Can I have some cheese? Biraz peynir alabilir miyim? Would you like some fruit? Biraz meyve ister misin? Would you like some fruit? Biraz meyve ister misin? Have you got any money? Hiç paran var mı? Have you got any money? Hiç paran var mı? Is there any milk in the bowl? Kasede hiç süt var mı? Is there any milk in the bowl? Kasede hiç süt var mı? Have we got any bread? Hiç ekmeğimiz var mı? Have we got any bread? Hiç ekmeğimiz var mı? Has Mary got any wine? Mary'nin hiç şarabı var mı? Has Mary got any wine? Mary'nin hiç şarabı var mı? Is there any sugar in my tea? Çayımda hiç şeker var mı? Is there any sugar in my tea? Çayımda hiç şeker var mı? Are there any eggs in the fridge? Buzdolabında hiç yumurta var mı? Are there any eggs in the fridge? Buzdolabında hiç yumurta var mı? There aren't any students in the classroom. Sınıfta hiç öğrenci yok. There aren't any students in the classroom. Sınıfta hiç öğrenci yok. There isn't any wine in the bottle. Şişede hiç şarap yok. There isn't any wine in the bottle. Şişede hiç şarap yok. She hasn't got any work. Onun hiç işi yok. She hasn't got any work. Onun hiç işi yok. She hasn't got any new shoes. Onun hiç yeni ayakkabısı yok. She hasn't got any new shoes. Onun hiç yeni ayakkabısı yok.